Allah'ım ben nasıl bir kabus yaşıyorum? Ben nereden bulacağım burada paramı?
Hayırdır hemşerim, buyur.
Ya birader, az evvel bir belediye kamyonu buraya moloz falan dökmüş olacak. Nereye dökmüş olabilir acaba?
Dakika başı kamyon geliyor buraya. Ne bileyim hangisi şimdi? Hayırdır?
Ya benim arka bahçeyi izinsiz kazmışlar. Orada da önemli bir şey vardı.
Önemli derken bahçede gömü mü vardı yoksa?
Yok ya, ben şimdi seni de meşgul etmeyeyim. Bir kazmak yürek varsa ben şöyle bir göz ucuyla buraya bakayım ha.
Allah aşkına her taraf moloz dolu. Nereye bakacaksın?
Ya bir göz ucuyla işte şöyle bir bakayım işte, ne olacak?
Bak bir dünya işimiz var, bir de seninle uğraşmayalım. Hadi yürü git. Bak polise haber vereceğim şimdi. Hadi.
Ya bir baksaydım.
Hemşerim yürü git.
Hadi kardeşim hadi bas git kardeşim hadi. Hadi yürü hadi.
Ya lan ben o paraları yemeye kıyamadım. Gittiler lan. Vallahi gittiler ha.